Bu sene LGS 2025'te full çektim. LGS'de başarımı düzenli çalışmaya, istikrarlı çalışmaya borçluyum. Bu sene sınava ağırlık verdim ama onun öncesinde kitap okuyordum düzenli olarak. Hedeflerim Kabataş Lisesi, İstanbul Erkek Lisesi, Kartal İmam Hatip, Baykar Fen Lisesi. Eğitimimi oralarda sürdürmeyi düşünüyorum. Meslek için henüz seçimim yok. Tıp olabilir, yazılım olabilir, mühendislik olabilir. Çalışmamda anne babamın faktörü tabii büyüktü. Sürekli onlar beni takip etti. Kendi başıma biraz daha zorlanabilirdim bu konuda. Ne olursa olsun düzenli çalışsınlar. Sınava girecek arkadaşlar. Hatalarını kontrol etmeye baksınlar. Başarım için bu Atatürk Ortaokulu'nda bana destek olan tüm hocalarım, başta Hakan Hocam, Ramazan Hocam, Seher Hocam olmak üzere herkese çok teşekkür ederim.
Bu başarının ben inanan bir yüreğin, sabırla emek veren bir ailenin, adanmış bir öğretmen kadrosunun ve güçlü bir eğitim sisteminin ortak eseri olduğuna inanıyorum. Evladımızı öncelikle tebrik ediyorum. Ona sevgiyle destek veren ailesine, yolculuğunda ona rehberlik eden öğretmen arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. İnşallah Münir ve onun gibi arkadaşları, birçok öğrencimiz de hem ülkemizin hem şehrimizin güzide okullarında öğrenim görmeye hak kazanacaklar. Ben onların ileride ülkemiz için büyük işler yapacağına inanıyorum. Onlara çok güveniyorum. Yolculuklarında hayırlı olmasını diliyorum.